Evet arkadaşlar, kayma dayanım deneylerinden kesme kutusu deneyi ile devam ediyoruz. Farklı zeminler üzerinde yapılan ve farklı sıkılıklarda yapılan kesme kutusu deney sonuçlarını burada görmekteyiz. Bu deney sonuçlarında gevşek ve sıkı olmak üzere aynı zeminden numuneler hazırlanmış ve kesme kutusuna tabi tutulmuş. Ve bu sırada da bir deformasyon seviyesi, bir de bu deformasyon seviyesi sırasındaki kayma mukavemeti açısı ölçülmüş ve aralıklar verilmiş. Dikkat ederseniz gevşek malzeme için deformasyon seviyesi, bu kayma birim deformasyon seviyesi %12 ila %16, sıkı malzeme için %2 ila %4 arası. Yani deformasyon seviyeleri ya da göçme kabul edilen düzeyler arasındaki farka dikkat edin lütfen. Yine kayma mukavemeti açısına baktığımız zaman gevşek durumda elde edilen kayma mukavemeti açısının sıkıya göre daha düşük olduğu görülmekte. Bunlarda genellikle C0, o zaman fi açısı ne kadar yüksek olursa bizim mukavemetimiz o kadar yüksek olacaktı. Hatırlayın neydi? Tau F demiştik. C artı sigma çarpı tanjant fi şeklinde yazmıştık. Hatta kayma mukavemeti için efektif olarak yazalım. Şimdi C 0 ise bu yok. Gitti. O zaman tau F eşittir sigma çarpı tanjant fi. Dolayısıyla fi'nin büyük olması neyi sağlayacak? Bize kayma mukavemetimizin de yüksek olmasını sağlayacak. Kesme kutusu deneyini benzer şekilde drenajlı olarak, çünkü boşluk suyu basıncı ölçemiyoruz. Killerde de bazı durumlarda yapıyoruz. Özellikle rezidüel gerilme, rezidüel mukavemet üzerine çalışıyorsak, yani kalıcı mukavemet üzerine çalışıyorsak, burada bizim laboratuvarımızda yapmış olduğumuz kil numune üzerinde bakın düzlemi görüyor musunuz? Kayma düzlemini. Aslında bu başlangıçta bir dairesel bir numuneydi. Ama kırıldıktan sonra, kesildikten sonra önceden belirlenmiş işte kayma düzlemi diye daha önceki derste bahsetmiştim. Bu kırmızıyla çizdiğim yer. Buradan biz malzemeyi kaymaya zorlamışız. Bu üzerinde Hareket ettirmişiz. Diğer bir deney kil zeminlerde esas laboratuvarda, arazide de var bu deney aslında. Kanatlı kesici deneyi ya da Vane deneyi adı verilen deney. Özellikle hassas ve suya doygun killer için kullanılmakta. Ve bakın yani yumuşak olması lazım aslında. Çok da katı bir kilde tork uygulayamayacağımız için nasıl yapıyoruz? Burada tabi arazideki durumu gösteriyor. Ama laboratuvarda da benzer şekilde numunenin içine tork kanatlı vane'i indiriyoruz, saplıyoruz diyelim. Daha sonra tabi bu miktar örselenmeye zeminde sebep oluyor. Daha sonra yukarıdan bir tork uygulayarak zemini kırılmaya zorluyoruz. Kırıldığı an neyi ölçüyoruz? Biz CU'yu buluyoruz. Drenajsız değerini buluyoruz. Bunlar da işte nasıl bulduğumuzla ilgili bağıntılar, kanatlı kesicinin çapı, genişliği, çap yüksekliğine bağlı. Ama bulduğumuz şey önemli burada. CU zaten filde, killerde, drenajsız deneylerde hep CU'yu elde ediyoruz. Yine çok yaygın kullanılan bir deney serbest basınç deneyi. Serbest basınç deneyinde de şu şekilde görmüş olduğunuz bir numune. Genellikle 3.8 santim çap, 7.6 santim, yani 1'e 2 olacak şekilde bir çap boy oranına sahip numunelerle çalışıyoruz ve kendini tutması lazım. Burada gördüğünüz gibi yani şunun altına koyduğunuz zaman dağılmaması lazım. Bunu sadece kum zeminde yapamazsınız, dağılır. Bir miktar kendini tutabilecek zemin olması lazım ki bu deneyi gerçekleştirelim. Serbest basınç denmesinin sebebi çevre basıncının olmaması. Yani şuradan çevre basıncı aslında biliyorsunuz zeminde herhangi bir yerde numune aldığınız zaman bir A eleman diyelim nedir? Çevre basıncı da mevcuttur. Ve en baştan beri ne dedik? Biz aslında amacımız araziyi modellemek. Ama burada öyle bir şey yok. Çevre basıncı gördüğünüz gibi boş, sıfır. Sadece eksenel yönde bir yükleme yapıyoruz. Bunun sebebi ne? Niye böyle yapıyoruz? Bu bir kere hızlı bir deney. Hemen sonuç alıyorsunuz. Evet, sonucu yanlış alıyorsunuz. Belki çevre basıncı uygulamıyorsunuz ama yanlış bile olsa size bir yaklaşık bir fikir veriyor o malzeme hakkında. O açıdan ucuz olması, her tarafta bulunması ve yaklaşık bir fikir vermesi o da bazen bize yetebiliyor. Çok spesifik projeler olmadığı takdirde genellikle kullanılan bu.
Bunun hesaplarına geldiğimiz zaman hesaplarda tabi biraz önce gördünüz, yüklemeye başlamadan önce alan A0. Dolayısıyla işte pi d kare bölü 4 alanımız var. Neyi hesaplamak istiyorum? Gerilme şekil değiştirme ilişkisi. Burası şu eksenel birim deformasyon epsilon olacak. Yanlış yazmışız. Gerilme bir şekil değiştirme ilişkisi sigma. Deney yaptığınız zaman gerilme arttıkça şekil değiştirme artıyor ve pik noktadan sonra kırılma başlıyor, kırılıyor. Tabi bir önceki şekilde şurada dikkat ederseniz bakın çap kırılmaya yakın, yani sürekli büyüyor. Üst taraftan bastırdığınız için sürekli büyüyor. Onun için düzeltilmiş alan gerekiyor bize. Düzeltilmiş alanda şu şekilde buluyoruz. Başlangıç alan bölü 1 eksi epsilon A şeklinde. Epsilon A neymiş? Delta L bölü L. Burada QU var. Nedir QU? P bölü kuvvet kırılma anındaki bölü kırılma anındaki alan, düzeltilmiş alan. Biz buna serbest basınç mukavemeti adı veriyoruz. Şurası. En pik değer. Şuradan okuduğunuz değer. Serbest basınç dayanımı ya da diğer adı. Serbest basınç dayanımı elde ettikten sonra bize ne lazım? Mukavemet lazım. Serbest basınç mukavemeti kayma mukavemeti lazım. Tau F'i bulmamız gerekiyor. Tau F neydi? CU idi. Değil mi? Çünkü fi burada 0. Bakın şuraya bakacak olursanız fi 0. Niye 0 olduğunu görüyorsunuz. Şimdi sigma 3 ile çevre basıncı 0. Dolayısıyla bizim bir sigma 1'imiz var. O da bu değer. Şurada okuduğumuz değer. Sigma 1 eşittir QU. Buradaki mor dairesini çizecek olursak şu şekilde çizdik. Ve fi'nin de 0 olduğunu biliyoruz. Zarfımızı, kayma mukavemeti zarfımızı geçirdik. O zaman tau f eşittir CU demiştik. CU neresi? Burası. Şu. Çap. Yarıçap, özür dilerim. Neye eşit bu da? QU bölü 2 değil mi? Şunun QU ile bu. Onun yarısı. Demek ki serbest basınç dayanımı yarısı neye eşit? Serbest basınç dayanımı değerinin yarısı bizim kohezyon, drenajsız kohezyon değerimize eşit. O da bizim serbest basınç dayanımından neye ulaşıyoruz? Mukavemete ulaşıyoruz. Bu şekilde.
Şimdi farklı zeminlerde, farklı kıvamlarda bu deneyi yaptığınız zaman QU değerinin, serbest basınç dayanımının çok yumuşak killerde 0 ila 25 kilonewton bölü metrekare den başlayıp çok sert çok katı veya sert killerde 400 kilonewton bölü metrekare ya da 400 kilopaskaldan daha büyük değerlere ulaştığını görüyoruz. Bu kilin mukavemetini gösteriyor. Bunun hepsi aynı kil olabilir. Su muhtevasıyla değişebilir. Su muhtevası çok fazlaysa zemin çok yumuşak olabilir. Su muhtevası çok çok azsa çok sert olabilir. Dolayısıyla karşı tarafta da diğer İngiliz ölçü birimiyle verilmiş. Dolayısıyla killerin basınç dayanımını etkileyen faktörlerden bir tanesi su. Bunu unutmayın. Gelelim 3 eksenli basınç deneyine. 3 eksenli basınç deneyi en konuda kapsamlı deneylerden bir tanesi piyasada yapılan. Bir kere araziyi gerilme koşulları açısından tam modelliyorsunuz. Ayrıca yükleme koşullarında da drenajı açıp kapataraktan yine yüklemeyi de modelliyorsunuz. Şimdi diğer deneylerin bir takım handikapları vardı. İşte ilk önce kesme kutusu deneyinden bahsetmiştik. Kesme kutusu deneyin en büyük dezavantajı önceden belirlenmiş bir düzlemde kesiyorsunuz. Ayrıca kesme kutusunda bir de şöyle bir şey vardı. Söylemeyi unuttuk herhalde. Rigid bir kutu içinde malzemeniz şöyle. Şu şekilde malzeme ve bu düzlemde keseceğiz. Bunu kestiğiniz zaman, kesme kuvveti uyguladığınız zaman şu şekilde hareket etti kutu ve işte pardon, şöyle diyelim, şu sabit şöyle hareket etti. Kesme kuvveti uyguladınız. Dolayısıyla ne oldu? Bu yüzeylerde kayma gerilmeleri oluştu. Ama kutu rigid olduğu için şu yüzeylerde tamamlayıcı kayma gerilmelerinin oluşması gerekir. Aslında bu biraz esnek olsa kutu, ama rigid olduğu için bu yüzeylerde tamamlayıcı, yan yüzeylerde tamamlayıcı kayma gerilmeleri oluşmuyor. Oluşmadığı için de bu da bir diğer handikap. Bunu telafi etmişler. Farklı Malzemeyi koyduğumuz kalıplar var. Daha esnek kalıplar var. Ama farklı deneyler ve genellikle çok ince halkalardan oluşan işte üst üste ama genellikle üniversitelerde deney araştırma amaçlı kullanılıyor. Piyasalarda yok. Serbest basınç deneyinde neydi en büyük handikap? Sigma 3'ün olmamasıydı. Ama mesela kesme kutusuyla karşılaştırdığınızda önceden belirlenmiş bir düzlemde kırılmıyordu. Şimdi gelelim 3 eksenli basınç deneyi, bu ikisini de ortadan kaldıran bir deney sistemi. Farklı türleri var. Şimdi ne yapıyormuşuz? Zemin numunesi arazi gerilmeleri altında konsolide edilebilmekte ve suya doygunluk derecesi de kontrol edilebilmekte. Bu güzel bir şey. Yanal ve eksenel gerilme uygulayaraktan arazi yükleme koşullarına yakın yüklemeler gerçekleştirilmekte. Deney yine YouTube'da deneyin nasıl yapıldığı ile ilgili birçok video var. Oradan seyrederseniz daha iyi anlarsınız. Şöyle yapıyoruz. Bir silindirik numune, yine zemin numunesi. Gene aynı 38'e 76 mm olabilir. 50'ye 100 mm, yani çap 50 mm, boy 100 mm olabilir. Bir numuneyi hazırlayıp 3 eksenli hücreye yerleştiriyoruz. Tabi bir kere yapmak istediğimiz hücreye koyduğumuz zaman bir basınç uygulayacağız. Sigma 3 basıncını uygulayacağız. Ama bu sigma 3 basıncını nasıl uygulayacağız? Ya hava vererek uygulayabiliriz ya da suyla. Genellikle su kullanılır. Bazı durumlarda yağ kullanılan modeller de var deney sistemlerinde ama yağ ortalığı çok batırdığı için genelde su tercih ediliyor. Ya hava da çünkü numuneye sızabiliyor. Dolayısıyla ama suyun numuneye temas etmemesi için numuneyi bir plastik, bir membran dediğimiz bir malzemenin içine yerleştiriyoruz. Plastiğe benzer. Dolayısıyla numune sudan izole edilmiş oluyor. Daha sonra biz buna deney iki aşamadan oluşuyor. Üzerine çevre basıncı uyguluyoruz. Yani çevre basıncı ne uyguluyoruz peki? Genellikle bu tür deneylerde derinliğe göre, numunenin geldiği derinliğe göre değişmekle birlikte piyasadaki yapılan işte 50 kilopascal bir çevre basıncında deney yapılır. Sonra işte 100'e çıkar, sonra iki katı 200'e çıkar. 3 tane deney yapılır ve dolayısıyla 3 farklı Mohr dairesi elde edilir. Buradan da işte mukavemet denklemi bulunur. Aslında yapılması gereken deneyin alındığı, numunenin alındığı derinliğe göre çevre basıncına karar vermek ve bunu uygulamak. Sonrasında ikinci aşama konsolide ettik. Sigma 3'ü uyguladık. Eksenel yük uyguluyoruz. Eksenel yükte de eksenel yük artık yapı yükünü temsil ediyor. Belirli bir hızda eksenel olarak yüklüyoruz.
Şurada daha iyi grafiksel olarak gösterilmiş. Numunemiz burada. Şu numune. Bunun etrafında bir membran var. Suyla temasını engelliyor. Ve ilk olarak sigma 3'ü uyguluyoruz. Sigma 3'ü uyguladığımız zaman numune, kil numune tabi olarak düşünürsek yaklaşık 24 saatte konsolidasyonun tamamlaması gerekiyor. Bu sürede dedik ya drenajları kontrol edebiliyoruz. Numunenin alt başlığında, şuradan bakalım. Numunenin alt başlığında şu şekilde su çıkışına izin veriyoruz. Bu şekilde çıkışa izin veriyoruz. Ve konsolide ediyoruz. Sonrasında konsolidasyon bittiğinde şu vanayı kapattığımız zaman artık dışarıyla ilişkisini kestik numunenin. Bir hacim değişimi olmayacak. Hücre, şu sigma hücre dediği hücre basıncını suyu verdiğimiz vana, bu zaten en başta doluydu ve buna basınç vererekten hücreyi ayarladık basıncı. 3 farklı deney yapabiliriz. Bu deneyler konsolidasyonsuz drenajsız deney. UU. Bu harfler baş harflerden geliyor. İngilizce baş harflerden. Unconsolidated, undrained diye mesela birincisi. Consolidated and drained dediğimiz CU. CD de consolidated and pardon, consolidated undrained, consolidated drained şeklinde konsolidasyonlu drenajlı deney dediğimiz, yani burada da zaten göstermişiz nereden geldiğini şeklinde yazıyoruz. Bunların her biri 3 farklı deney türü farklı arazideki yükleme koşullarını temsil ediyor. Dikkat ederseniz şurası, şu kısım, şuradan ayırıyorum. Birinci kısım konsolidasyonsuz, konsolidasyonlu, konsolidasyonlu. Numuneye uygulayacağımız, yani konsolide edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Gerçekte ne? Gerçekte arazideki durum ne? Konsolidasyonlu tabii ki, her zaman için konsolidasyonlu bir kere. İkinci kısım yükleme kısmı. Drenajsız, drenajsız, drenajlı şeklinde yazmışız. Gerçekte durum ne? Arazide bu değişiyor işte. Ama ilk durum mesela birinci deney konsolidasyonsuz, drenajsız. Bunu niye yapıyoruz? Bu bir kere toplam gerilme esasına göre çalışan bir deney ve boşluk suyu basıncı falan ölçmediğimiz için konsolidasyonsuz hızlı deney. Serbest basınç deneyine benzer sonuçlar verir. Yani numuneyi getiriyorsunuz, hemen yüklüyorsunuz, sigma 3'ü verdiniz ve kesmeye başlıyorsunuz. Yani çok az belki bekliyorsunuz ama hemen yükü veriyorsunuz üzerine. Dolayısıyla burada boşluk suyu basınçları falan tabii ki oluşacaktır. Numunenin işte doygunluğu ayrı bir problem olacak. Hızlı bir sonuç vermesi açısından, yani hemen bir ön bilgi elde etmek açısından mukavemetle ilgili bu deney çok yaygın kullanılıyor. Diğer deneyler, ikinci deney mesela en gerçekçisi belki şeylerde, yapı inşaatlarında. Çünkü bir zemin var arazide ve bu kendi ağırlığı altında bir konsolide olmuş en basitinden. Sonrasında siz ne yapıyorsunuz? Bir yük yapı inşa ediyorsunuz. Bu yükleme de drenajsız bir yükleme aslında. Hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Yani hızlı dediğimiz zaten hani bir sene, iki sene ne kadar sürüyorsa ama o bizim için hızlı bir yükleme. Dolayısıyla şeyde ne yapacağız? Laboratuvarda ne yapmam lazım? Aynı deneyi, aynı koşulları oluşturmam lazım. O zaman önce numuneyi konsolide edeceğim. Daha sonra drenajsız şekilde yükleyeceğim. Diğeri konsolidasyonlu drenajlı durum ise konsolidasyon olmuş, tamam, o ikinciyle aynı ama drenajı çok yavaş yükleme. Ne zaman? Mesela bir şev stabilitesi problemi çözeceğiz. Şev çünkü nedir? Çok yavaş, ağır hareket eden işte bir kütle yer çekimine karşı. Dolayısıyla şev problemlerinde genellikle drenajlı koşulları göz önüne alıyoruz. Ya da çok ağır yapılan bir yükleme, drenaj koşulları göz önüne alıyoruz. Yan tarafta şurada şeyler var. Sigma 1, sigma 1 eksi 3 falan. Bunlar da deney sırasındaki sigma 1 eksi sigma 3 deviyatör gerilme diyoruz. Kırılmaya sebep veren gerilme. F gene göçmeyi gösteriyor. Diğer bir gösterimi delta sigma'da gerilme farkı olarak söylenir. Deviyatör gerilme. Yani ne demek? İlk önce bir sigma 3 verdik ya biz buraya. Bunu konsolide ettik. Sonra bir sigma daha uyguluyoruz. Ama bu işte uyguladığımız şey aslında delta sigma gerilme farkı. Deneyin bizim laboratuvarımızda yine bir deney sırasında çekmiş olduğumuz fotoğraf. Deneyleri arkadaşlar unutmayın. Mutlaka işte nereden geldiğini, hangi metre derinlikten geldiğini, ne kadarlık bir bas ağırlığı mesela gramaj olarak zannediyorum. Şu yükseklik bakın 101 milimetre. Bir takım işte S6 sondajından gelmiş hangi iş içinse. Bunları mutlaka yazıp üzerine koyup fotoğraflayın. Numune iş bittikten sonra da yapın. Ve bakın şurada dikkat ederseniz göçme meydana gelmiş.
Şuradan bir daha bakalım. Şurada herhalde görülüyordur. Şimdi kırmızıyla daha net çizdim. Kırılmış. İşte şurası hep bahsediyoruz ya, alfa F dediğimiz değer. Mesela bunun 45 artı fi bölü 2'ye yaklaşık bir değer olması lazım. Bu deney tabi nasıl bir deneydi hatırlamıyorum da eğer şeyse drenajsız şekilde yaptıysak biz bunu 45 artı fi bölü 2 şeklinde hesaplamamız gerekir. Şimdi deneyleri biraz daha detaylı inceleyecek olursak, konsolidasyonlu drenajlı CD türü deney dedik. Bu en yavaş deney. Bunu fazla müteahhitler sevmez. Ama hani özel tasarımlarda dediğim gibi işte bir şev stabilitesi analizinde mutlaka bu gerekir. Ve bu kilin durumuna göre kilde yapıyorsanız, hadi kum neyse, ama kil zeminde yapıyorsanız çok haftalar, bir haftayı bulabilir yani yüklemeniz. Çok yavaş yüklemeniz lazım. Ve boşluk suyu basıncını oluşturmamanız lazım. Boşluk suyu basıncı deney sırasında hep sıfır olacak. Eğer boşluk suyu basıncını sıfırdan büyük deney sırasında oluşturmaya başladıysanız o zaman deney hatalı sonuç verir. Dolayısıyla konsolidasyon aşaması zaten uzun süren, konsolidasyon aşaması normal sürüyor bir gün 24 saat, ama yükleme aşaması çok yavaş olduğundan dediğim gibi günler alabiliyor. Bu sırada drenaja izin verildiği için deney sırasında hacim değişimlerini de ölçebiliyoruz. Ve sonuçlar efektif gerilme esasında değerlendirilir. Yani fi üssü ya da C üssü değerlerini elde etmiş oluruz. Şimdi gevşek ve normal konsolide bir gevşek kumda veya normal konsolide bir kilde ki davranış bu şekilde. Gerilme, deformasyon, gerilme, deformasyon. Yani bir pik noktası yok, bakın şu şekilde kırılmış, burada devam ediyor. Ve hacim değiştirme şekli de şu. Hacim değiştirme sıkışma yönünde devam ediyor. Bakın hem gevşek kumda hem normal konsolide kilde. Ama sıkı kumda ya da aşırı konsolide kilde, yani daha sağlam bir malzeme diye düşünebilirsiniz. Bir pik yapıyor dikkat ederseniz. Buraya geliyor. Bütün yani sıkı kum aşırı konsolide kilde benzer davranış gösterir. Ve benzer şekilde ilk önce bir sıkışma meydana geliyor. Sonra dilatans dediğimiz genleşme meydana geliyor. Hacimde genişleme meydana geliyor yükleme sırasında.
Burada deney sırasındaki işte çizilen mor daireler, tabi bu kadar mükemmel olmaz mor daireler ama yani bu kadar teğeti geçirecek şekilde ama şey sıfır bir kere. C, bakın dikkat edin, burada da sıfır. Hani C üssü biraz önce de yazdık ama konsolidasyonlu drenajlı deneylerde, kil zeminlerde C üssü sıfırdır. Aslında hatırlarsanız CU'lar vardı ama burada sıfır elde ediyoruz. Elde ettiğimiz mukavemet açısı da fi üssü. Şimdi normal ve aşırı konsolide killerde tabi onu söylemeyi unuttuk. 0, C 0 normal konsolide killerde şu şekilde. Ama aşırı konsolide killerde bir C üssü değerimiz var şurası. Onu söylemedik. Aşırı konsolide killerde bu şekilde neymiş? 5 ila 30 kilopascal arası, fi üssü de 10 ila 30 derece arasında değişmekteymiş. Kalıntı yani rezidüel değerler ise fi R ile gösteriyoruz. Kırılma olduktan sonra ölçtüğümüz, yani şurada şu aralıkta ölçtüğümüz ya da bu belli bir süre sonra ölçtüğümüz değerler fi değerleri, fi R'ler kaçmış? 9 dereceler civarında. Bu kalıntı değerleri bizim için önemli. Kırılma olduktan sonraki kayma mukavemeti ile ilgili bir takım hesaplarda bunu kullanıyoruz. İkinci deney, aslında tersten gidiyoruz. Bu deminki üçüncü deneydi. Biraz önce anlattım. Şimdi ikinci deney konsolidasyonlu drenajsız deney. Burada da yine numune konsolide edilir. Yükleme sırasında drenaja izin verilmez ve boşluk suyu basıncı oluşur. Boşluk suyu basıncı oluştuğu için ne değerlendiriyoruz? Hem toplam hem efektif. Çünkü boşluk suyu basıncını biliyorsak biz toplamı da hesaplayabiliriz, efektifi de hesaplayabiliriz. Bu açıdan güzel. Burada da yine gevşek kum normal konsolide kilde ve sıkı kum aşırı konsolide kilde. Bakın davranış aynı, gerilme şekli değiştirme. Yine bir pik yapıyor. Benzer bir öncekine. Bunda pik yok. Şey tam tersi ama. Hacim değiştirme tam tersi. Burada hacim artıyor. Burada bir miktar artıyor. Sonra azalışa geçiyor. Burada işte şimdi şeyi elde ettik. Toplam gerilmelere göre elde ettik. Eğer dedik ya boşluk suyu basıncı U'yu da ölçüyoruz.
Göçme anındaki U'yu çıkartırsak sigma 1'den bizim dairelerimiz sol yana ötelenecek. Bu açık maviyle görmüş olduğunuzda efektif parametrelere göre çizilmiş olan zarf, kayma mukavemeti zarf. Bu şekilde ikisini de elde edebiliyoruz. Yine aşırı konsolide, normal konsolide kildeki değişimde burada gördüğümüz gibi normal konsolide kilde C0 iken aşırı konsolide kilde C bu şekilde görülmekte. En hızlı deney işte birinci deney bu aslında. UU deney. Konsolidasyonsuz, drenajsız. İşte konsolide edilmez, yükleme anında drenaja izin verilmez. Dolayısıyla toplam gerilme esasına göre hesap yapılır. Toplam gerilme esası da arkadaşlar unutmayın en güvenli tarafta kaldınız. Yani mukavemeti en düşük gösteren aslında deney diye de düşünebilirsiniz. Niye? Bakın burada var zaten. Şimdi bu deneylerde genellikle hep mor dairelerin çapları birbirine eşit. O zaman ne oluyor? Siz sigma 3'ü ne kadar arttırırsanız arttırın, deviyatör gerilme hepsinde aynı. Dolayısıyla ne 0? Fi 0. Fi 0 olduğuna göre o zaman tau F'de bir tanesinde 0 olması zaten sizin şu mukavemet değerinizi düşmesine sebep oluyor gibi düşünebilirsiniz. O zaman sadece burada mesela CU ile çalışacağız. O zaman toplam gerilme esasında mukavemeti biraz düşük gösteriyoruz. Güvenli tarafta kalıyoruz da diyebilirsiniz. Ama tabi bu maliyetlerinizi arttırır. Evet, burada bir ara verelim.